Şimdi o zaman Cem Toker, sorun ne, hedef ne sizce? Siz bu soruların cevabını bulabildiniz mi? Bu arada mesela Trump demiş ki İran dünyanın en büyük petrol rezervine sahip, neden nükleer enerjiye ihtiyaç duyduğunu anlayamıyorum demiş.
<laughs> Bu cümleye mi yorum yapayım, olayın geneline mi yorum?
Hayır, bakışı, bu cümle bence bakış açısını da gösteriyor da o nedenle hatırlattım ama siz şu anki
Bence Trump'ın kafası karışık. Ben henüz bir karara varamıyor. Hem Amerika'daki kendi seçmen tabanının ne istediğinden emin değil. Hem kendi yönetimindeki bakanların, danışmanların ne istediğinden emin değil. Hem İsrail'in ne yapmak istediğinden emin değil. Ben İsrail'in bu operasyona Amerika'nın veya Trump'ın bilgisi dahilinde ama onayı olmadan başladığına inanıyorum. Çünkü operasyon Cuma akşamı başladı, savaş. Halbuki pazar günü görüşme vardı daha.
Tabii Umman'da.
Ve İsrail'in o ilk gün öldürdüğü nükleer bilim adamlarının bir tanesi de Amerikalılarla görüşen
Bilim insanları. Eski atom ajansı başkanı, evet.
müzakereci olduğu, yani onu öldürmeli.
İran'a.
Şimdi onu söylemişken bir şey daha ekleyeyim. Benim aklıma yatmayan bir şey. Böylesine Genelkurmay Başkanı'nın kaldığı yeri, odayı, binanın, dairenin numarasını bilen, üst yönetimin nerede olduklarını saat saat, dakika dakika, adres adres, nokta atışı bilecek kadar istihbarata sahip olan İsrail nasıl oldu da 6 Ekim miydi neydi 2023'te Hamas'ın o saldırısını, 7 Ekim miydi? Her neyse, o saldırıya nasıl istihbarat sahibi olamadı? Yani bunu imkan yok. Bu bit yeniği, bu koku. Yani bu kadar güçlü bir istihbarat sahibi İsrail nasıl oldu da o saldırıyı öngöremedi?
11 Eylül.
Evet, tamam, evet.
11 Eylül. Orta Doğu'nun 11 Eylül'ü.
Oraya gelmek istiyorum.
Saldırının önünü açtılar.
Evet.
Yolunu açtı.
Yani ben 1200 insanımı feda ederim ama yıllardır planladığım işi Amerika arkamda olsun veya olmasın yaparım.
Bir de Cem Bey, o tarih var ya, Yom Kippur'un 50.
İkincisi,
yılı.
şimdi birazdan Yom Kipur'a da geleyim.
Tedbir almamak ne demek ya?
Amerika İsrail'i yedirmez. Yom Kipur'da da yedirmedi. Yom Kipur 1973'te 1967'nin zaferiyle gardını indirmiş olan İsrail 67 Harbi'nde 1973'te Yom Kippur'da siz de biliyorsunuz herhalde gafil avlandı.
Evet.
Nasır, Mısır birlikleri Sina'dan saldırdı. Suriye birlikleri Golan'dan saldırdı. İsrail o gün haritadan siliniyordu o savaşta. Nixon başkandı. Müdahale etti. Gerekirse nükleer kullanacağız dedi. Sovyetleri aradı. Bunlar var tarihte. Ve şey yapın dedi, durdurun bu işi dedi. Onun için Amerika asla ve asla İsrail'i yedirmeyecektir. Ha, rejimi değiştirmek mi istiyor, devirmek mi istiyor? Belki Netanyahu devirmek istiyor, işine öyle geldiği için. Onu da söyledi geçen sene. Netanyahu, İran dedi halkı özgürleşecek, çok şey değişecek. O zaman bambaşka bir tabloyla ortaya, o tablo ortaya çıkacak dedi. Hanımefendinin söylediği gibi Trump'ın stilidir 2 hafta. Olayı geçmişte de kullandı bunu. Ukrayna'da da kullandı. Sağlık politikaları konusunda da adam iş adamı. Şimdi bekliyor. Ya diplomasiye bir fırsat veriyor. Ya ki Amerika içindeki dengeleri ölçmeye çalışıyordu.
Ara seçim ne zaman?
Efendim?
Ara seçim ne zaman?
Ara seçim önümüzdeki sene Kasım'ın ikinci haftası.
Ya bu sene sonu değil, öbür sene sonu.
2026.
2026.
2026 Kasım'ında. Şimdi o MAGA dediği, yani yeniden büyük Amerika seçmeni, Trump'ı destekleyen, Trump hangi vaatlerle geldi? Amerika böyle sonu belirsiz savaşlara burnunu sokmayacak. Oralar bizim işimiz değil, dünyanın öbür ucundaki olaylar. Ben Amerika'ya odaklanacağım. Şimdi seçmen tabanında ne işimiz var, niye oraya müdahale edelim diye de tepkiler var Trump'a. O yüzden bence henüz yani oyalama taktiği.
Pişiriliyor yani.
Korkutucu bir şey var. Mesela bir cümle söyledi Trump. Dedi ki ben ateşkesin ötesinde bir sonuca gitmek istiyorum. Geçen hafta, bilmiyorum konuşuldu mu, ben yoktum bu programın ilk bölümünde. Trump'ın Tel Aviv'e gönderdiği büyükelçi Mike Huckabee. Adam Baptist bir papazdır. Ve Hristiyan dünyasının Talibanıdır, yani bu kadar bağnaz bir Hristiyandır. Bir tweet attı geçen hafta Trump'a, dedi ki senin dedi o iki suikasttan kurtulman Allah'ın işiydi dedi. Bir görevin var senin dedi. Ve şu anda dedi Truman'a 1945'te omuzlarına yüklenen sorumluluk senin omuzlarında dedi. Buna nedir o?
Nükleer silah.
Nagasaki nükleer kullanabilirsin demek istiyor.
Tabii nükleer silah kullanabilirsin demek istiyor.
Sonunda da dedi ki o tweet'in bunu sana dedi akıl vermek için yazmıyorum, cesaret vermek için yazıyorum dedi. Böyle insanlar da var.
Sezin Hanım'ın söylediği o senatörle gazetecinin röportajında duysanız senatörün söylediklerini, ben diyor pazar günleri kilisede öğrendim diyor. İsrail halkının dostu Allah'ın dostudur. İsrail halkının hasmı Allah'ın, bunu söyleyen bir Amerikalı Hristiyan ve başkan adayı olmuş Cumhuriyetçi Parti'de. Mike Huckabee de nükleer kullanılsını ima eden Büyükelçi de 2008'de başkan adayıydı ama fazla yol kat edemedi Cumhuriyetçi Parti içinde. Onun için ve 2 hafta çok uzun bir zaman, ne olacağı belli değil.
Tabii.
Bu sığınak deliciler işte
Onu konuşacağız birazdan.
Pentagon da farklı bilgiler veriyor.
Evet, evet.
Burada 2 hafta içinde ne olacağını, yani Amerika müdahale ederse İran nasıl karşılık verecek? Teslim mi olacak? Körfez ülkelerini mi bombalayacak? Petrol tesislerine füzeler gönderebilecek veya gönderecek? Amerikan üslerine mi saldıracak? Bir şey daha var. Ben herhalde Trump pragmatik bir iş adamı. Böyle bir karar almadan önce mutlaka ve mutlaka İran'ın müttefiği Çin'le de görüşmek istiyordur. İran'ın müttefiği Rusya'yla da görüşmek istiyordur. Onlar ne yapacaklar? Yani bunları bilmeden ben Amerikalıları biraz tanıyorsam her köşeyi şey yapmadan, kapsamadan, cevap almadan, olasılıkları tartmadan öyle çok bu derece ciddi bir karar alacaklarını
Tamam. Şimdi Cem Toker uzun süredir sessiz ama İkbal Dürer'in son söylediği üzerinden bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu yaratan da bir yanıyla Cem Toker, iktidarın kendisi olmadı mı? Şu anlamda İsrail'le ilgili o kadar keskin bir dil, o kadar net bir dil kullandı. Gazze şeyi devam ederken, zulmü devam ederken. Fakat ona rağmen İsrail'le ticaret devam etti. Dolayısıyla karşısında başta muhalefeti olmak üzere herkes bugün de yine İran meselesinde de şöyle dönüp şöyle diyor. Yahu bu kadar keskinsen, bu kadar netsen o zaman somut olarak bunun karşılığını göstermek zorundasın. Doğru bir şey değil mi sorgulama ve doğru bir beklenti değil mi aslında bir yanıyla da bu Cem Toker?
doğru. Ama ben iktidarın bir topluma yönelik duruşu olduğunu, bir de diplomatik İsrail'le Amerika'yla farklı bir duruşu olduğuna inanıyorum.
O yüzden <clears throat> sert mesajlar veriyor. Halka açık mesajlarında kendi seçmen tabanını tatmin edecek. Ama işin gerçeği politikalarında, uygulamada İsrail'le öyle şey yapıyor. İsrailli bakanın bir açıklaması var ya. Türkiye sağ olsun diyor, o Yemen yüzünden diyor bizim ticaretimiz dururdu diyor, biz mahvolurduk diye açıklaması var. Şimdi bu olay <clears throat> mesela burada birkaç hemen hemen her konuşmacı işte parçalanacak, parçalanacak. Ben kimsenin de parçalandığı yok aslında. Ne yapıyor Batı? Önce rejimi, sistemi değiştiriyor. Yani federalizm adı altında önce eyaletlere bölmeye çalışıyor. Bunu şeyde de yaptı. Irak'ta da yaptı.
Yani siyasi parçalama.
Siyasi tabii. Coğrafi, siyasi. Yani ben bunu <laughs> ne zamandı ya? Körfez Savaşı 91 miydi?
Evet.
91.
91.
90-91.
90-91. Şimdi Hürriyet Gazetesi'nde o zaman Amerika'da yaşıyorum. Hürriyet Gazetesi manşeti. Irak 3'e bölünecek. Efendim işte kuzeyde Kürtler, ortada Sünniler, güneyde Şiiler falan. John McCain radyo programına katılmış Arizona'da. Adam diyor ki toprak bütünlüğünü koruyacağız, saygılıyız Irak'ın toprak bütünlüğüne. Ben de o zaman ona telefonla katılıp sormuştum. Toprak bütünlüğü diyorsun ama 3 eyalete bölersen, bir federasyon veya konfederasyon yaparsan yine toprak bütünlüğü mü? Bu da bir şey. Şimdi ben filmi sadece AKP iktidarından başlamıyorum. Ta 40 sene önce Özal iktidarına kadar geri götürüyorum. Büyük Orta Doğu Projesi bence Amerikan projesi değil, İsrail Yahudi projesi. Tamam. O da nedir? Amerika için İsrail, demin dedim ya ilk şeyde, İsrail'i yedirmez Amerika. Nokta. Ve İsrail'i haritadan sileceğiz diyen radikal rejimleri teker teker icabına bakma projesi bu. Kimlerdi bunlar? Önce Irak, Saddam. Hatta kıyamet topu falan yapıyordu. Hatırlar mısınız o yılları? Yıldırım Akbulut muydu başbakan? Ona diyor bakalım NATO sizi kurtarmaya gelecek mi falan. Türkiye'yi de havaya girmiş. Süper güç olmuş, kıyamet topu yapıyormuş, Avrupa'ya kadar erişirmiş falan. Irak'ı bir şekilde hallettiler mi ettiler. Saddam'ı aldılar, üçe böldüler. Arkadan kim vardı? Kaddafi. Kaddafi de radikal bir Arap lider. Sonradan hizaya girmeye çalıştı ama çok geç. Kaddafi'yi de hallettiler. Başa bela olmasın diye. Mısır'la uğraşan var mı?
Mısır ağamsın dedi.
Teslim oldu.
Tamam ya dedi. Camp David'de Nasır vardı.
Camp David'de teslim oldu.
Demin anlattık 67 savaşı 73 tanklarla İsrail'e girerim mirerim derken Abdülnasır gitti. Yerine Sedat geldi. Menahem Begin'le oturdu Camp David'de. Tamam abi dedi, anlaştık. Ardından Mübarek geldi. Aynı politikaları yürüttü. Bir ara Mursi geldi. Çıbanbaşı göründü. Onu devirdiler. Sisi'yi getirdiler. Mısır'la uğraşan yok. Bak Mısır şeyi bile kapatıyor. Gazze'ye geçişi bile kapatıyor. Hiç ben diyor aldım dersimi. Ürdün'le uğraşan var mı?
Vadi Araba 1994 anlaşma.
Onu bilmiyorum.
Tabii. Teslim oldu o da.
Tamam. Ürdün'le uğraşan var. Ürdün zaten tamam diyor. Ya ben neyim ki, tamam. Ne kaldı geriye? Suriye, Esad.
Onu da bitirdi.
Sırada Esad vardı. 2012'de onun da icabına bakmayı düşündüler. Bu IŞİD, Mışid, ılımlı İslam projesi, bunların hepsi bu Büyük Ortadoğu Projesi'nin bir parçası. Şimdi Türkiye'yi nasıl ikna ettiler? Yine işte o zaman 45 sene geriye döneyim. 40 sene Özal yılları, bir koyup 3 alacağız.
Aynen.
Federasyonu tartışmamız lazım. Nasıl tavladılar?
Bugün de aynı şeyler Cem Bey.
Tabii.
Bugün de aynı şeyler.
Tabii Davutoğlu'nun da tavladı. Şimdi ona da geleceğim. İşte yeniden Osmanlı. Onun için dedim. Ya işte yeniden Osmanlı, bunlar federal olur, size bağlanır. Kürdistan, Kerkük, Musul. Ha. Bunlar tav oldular. Davutoğlu'nun bir lafı var. Ben bu konu ne zaman açılsa o örneği veririm. Girip bulabilirsiniz. 2012'de Davutoğlu Dışişleri Bakanı, ey Esed günlerin kaldı falan, Amerika gaz veriyor ona. Suriye devrilsin diyor. Tamam işte baktılar ki Davutoğlu kullanışlı bu yeni Osmanlıcılıkta. Kayseri İl Örgütü'ne konuşma yapıyor. Yazın çıkacak karşınıza. Diyor ki 1914-1923 arası hangi toprakları kaybettiysek 2014-2023 arası o topraklarda kardeşlerimizle yeniden kucaklaşacağız dedi abi.
Kucaklaş. Aynen bunları söyledi.
Bu gazı almış Davutoğlu. Tamam. Ondan sonra baktılar ki, şimdi New York Times'da okumuştum. İsrail Dışişleri Bakanı'nın o yıllarda bir lafı var. Davutoğlu Esed günlerin kaldı derken, Habertürk'te çıktı o haber bakıyorsanız. İsrail Dışişleri Bakanı diyor ki bildiğimiz şeytanı bilmediğimiz şeytana tercih ederiz. Ha, bildiği şeytan Esad. Bilmediği şeytan apar topar devirirse Suriye'ye gelecek istikrarsızlık, o boşluğu radikalcilerin Esad'dan daha beter bir rejimin doldurma olasılığı. 12 sene içinde Suriye'yi de dizayn ettiler. Eğit Donat kimle beraber yapıldı? İsrail'le, Amerika'yla Türkiye ortaklığı. Tamam mı? Esad'ı devirecek cihatçıları eğit donat.
Olay buydu. Ondan sonra o El Şara mı Golani, onun sakalı biraz kestiler. Takım elbise, kravat. Esad'ı devirdiler. O adamı getirdiler başına. Ben size iddia ediyorum 5 sene sonra ölmez de sağ kalırsak bu stüdyoda Suriye Federal Arap Cumhuriyeti'ni konuşmaya başlayacağız.
Biraz daha erken olabilir.
O anayasa yok, Birleşmiş Milletler'de bunun çalışması bile var. Bir grup oluşturmuşlar Suriye'deki hatta şeyin girip bakarsanız Suriye'nin yeni anayasasının formatı bile var. Orada azınlık isimleri, eyalet isimleri vermemişler. Doğu, Batı, Kuzey, Güney falan eyaletlere diye yazıyor şimdilik. Senatosu var, 30 kişi mi, 60 kişi mi? Yani böyle detayları çıkıyor karşınıza. Suriye tamam. Umarım son durak, tiyatrodaki son sahne İran'dır.
Ama öyle olmayacağına dair çok yorum var.
Onu bilemem. Şimdi İsrail ne istiyor? Bildiğim şeyi söyleyeyim. Bu da İsrailli bakanların sözleri. <clears throat> Bağımsız bir Kürdistan'ın zamanı geldi de geçiyor diyor. Bizim diyor bu coğrafyadaki en doğal müttefiklerimiz Kürtlerdir diyor. İran'da ve Türkiye'de bunları İsrailli bakanlar söylüyor. Dışişleri Bakanı söylüyor, Adalet Bakanı söylüyor. Yani uçuk kaçık siyasetçiler söylemiyor.
Ankara'daki Amerikan Büyükelçisi söylüyor. Buna yakın şeyler söylüyor.
Evet, o da son gelen bunlara benzer şeyler söyledi. Birleşmiş Milletler'de diyor Kürtlerin haklarını savunmalıyız diyor İsrailli bakan. Tweet atmanın ötesine geçmeliyiz diyor. Yani bu şekilde hatta askeri demiyor. Güvenlik ve bilmem ne işbirliğimizi Kürtlerle arttırmalıyız diyor. Dolayısıyla sonuç İsrail'in istediği bölgede Arap olmayan kendisine müttefik bir ülkenin kurulması. Bu ülke küçük mü olacak, orta boy mu olacak, büyük mü olacak? Ve hangi ülkeleri kapsayacak onu şey yapacağız. Şimdi buradan avantaj. Peki eyalete geçti. Irak'ta işte ne Kuzey Irak Kürt yönetimi bilmem ne. Suriye'de işte YPG, PYD onlar da diyelim ki federal sisteme geçti. Irak'ta, Suriye'de. Ne var bunda? İşte nedir o? Yerinden yönetim, işte eyalet sistemi, federalizm bilmem ne. Bir de yerel parlamento olacak tabii. O yerel var.
Var zaten Irak'ta.
Yerel parlamento sonra bir şey isteyecek. Bayrak referandum da yaptılar.
Tabii. Peki İsrail niye kabul etmedi madem o kadar istiyor?
Bağımsızlık ilan edelim mi diye. Ne dedi?
Amerika zamanı değil dedi.
Bravo, zamanı değil dedi.
Timingi biraz problemli.
Evet, ne saçmalıyorsunuz falan demedi. Ne bağımsızlığı demedi. Zamanı değil dedi.
Türkiye'yi ürkütürsünüz, kullanamayız ondan sonra.
Onun dediğini duyma, bilmiyordum.
Yok yok, ben yorumluyorum.
Tamam. Ben de diyorum ki Biden 2015'te de Beyaz Saray'da ağırladığı Kürt lidere dedi ki Sen de ben de müsterih ol dedi. Sen de ben de bu yaşamımızda bağımsız Kürdistan'ı göreceğiz dedi. Ha, bağımsız Kürdistan kurulsun kurulmasın ama Türkiye'de de bir zihinsel kopuş var mı yok mu? Onu sorgulamak lazım. Yani Güneydoğu'da bunu ben sorguluyorum.
Yani bugüne kadar pek çok yapılan sosyolojik araştırma, anket öyle bir zihinsel kopuşun olmadığı yönündeydi.
40 sene yok. Olmadığını gösteriyor.
Tabii.
Doğrudur. Doğrudur. Ama 40 sene için bu PKK sorunu ya. Bu nasıl sorunmuş arkadaş? 40 sene Türkiye Cumhuriyeti gibi bir orduyla böyle asimetrik bir savaşı sürdürebiliyor. Bu nasıl bir şey ya? Demek ki dışarıdan yardım alıyor. Ve bunu İsrail de söylüyor, biz eğittik, şey yaptık. Bunları da söylüyorlar PKK'yı eğittiklerini, YPG'yi Amerika'nın silahlandırdığını falan. Yani bu işin içinde ben hala söylüyorum, Büyük Ortadoğu Projesi bir Amerikan projesi olmaktan çok bir İsrail projesidir.
İsrail projesi.
İsrail'in güvenliği içindir. Eninde sonunda yani harita değişir değişmez ama orada bir bağımsız Kürdistan'ın kurulması için başlatılmış bir proje. Bunu Türklere nasıl, Türkiye'ye nasıl pazarladılar? Özal'dan tutun, Davutoğlu, belki Erdoğan, bilmiyorum. İşte yeniden Osmanlı, bir de ümmetin liderliği.
Peki.
Yani sen boş ver Avrupa'yı ya, Avrupa kapısında el pençe divan bekleyeceğine gel sen İslam dünyasının, Orta Doğu'nun, eski Osmanlı gibi liderliği. Buna da tav olan siyasetçiler oldu Türkiye'de. Onun bedelini ödüyoruz ve ödemeye devam edeceğiz.
Çok özür dilerim.